Merhaba arkadaşlar, Microsoft Office PowerPoint dersimizin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde şekiller ve eylem düğmelerinden bahsedeceğiz. Bu bölümde neler yapacağımıza bakalım. İlk olarak eylem düğmeleri sayfalarda bağlantı kurmak için kullanılır. Slide gösterisiyle inceleyelim. Bu sayfada iki tane eylem düğmesi kullanılmış, isimleri sıralama ve grafikler. Bu eylem düğmelerimizin şekilleri düzenlenmiş, yazı stilleri değiştirilmiştir. Bu eylem düğmelerine bağlantı kurarak başka sayfalara gönderiyoruz. Sıralama eylem düğmesine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi Windows işletim sistemlerinin olduğu sayfaya geliyoruz. Burada da bir eylem düğmemiz mevcut. Bu eylem düğmemiz de Windows'un bulunduğu sayfaya, yani buraya gelmek için tıkladığımız eylem düğmesinin bulunduğu sayfaya yönlendirme yapacaktır. Ve tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi geldik. Grafikler eylem düğmesine tıkladığımda beni grafiğimin bulunduğu sayfaya bağlantı sağlayacak. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sayfamıza geldik. Burada bir eylem düğmemiz mevcut. Bu eylem düğmesi de aynı şekilde teması değiştirilmiş ve boyutu ayarlanmıştır. Buradaki eylem düğmemizin üzerine tıklamak yerine fareyle üzerine gelmemiz yeterli olacaktır. Şu şekilde fareyle üzerine geliyorum. Gördüğünüz gibi geçiş yapıyoruz. ESC tuşuyla çıkıyoruz. Şimdi gelin bu örneği hep beraber yapalım. Eylem düğmelerini şekiller üzerinden kullanacağız. Ve eylem düğmesi eklemek için ekle sekmesine geliyorum. Burada gördüğünüz gibi çizimler kısmında şekillerimiz mevcut. Tıklıyoruz ve burada en alt kısımda eylem düğmelerimiz var. Geri, ileri, ilk slide, son slide şeklinde hazır düğmelerimiz var. Dilerseniz bunları kullanabilirsiniz. Ya da en sonda bulunan boş eylem düğmemiz var. Buradan kendimiz bir eylem düğmesi oluşturabiliriz. Ben hazır düğme değil de kendim bir eylem düğmesi oluşturmak istiyorum. O yüzden boş eylem düğmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi fare imlecim artı şeklini aldı. Faremin sol tuşuna basılı tutarak şeklimi oluşturuyorum. Şeklimi oluşturur oluşturmaz eylem ayarları penceresi geliyor. İki sekmemiz bulunuyor. Fare tıklaması ve fare üzerine gelindiğinde olmak üzere aynı eylem düğmesi için iki farklı şekilde düzenleme yapabiliriz. Veya sadece birinde yapabiliriz. Biz komutumuzun fare tıklaması ile oluşmasını istiyoruz. O yüzden fare tıklamasına geliyorum. Bağlantı kurabilmek için köprüyü seçiyorum. Peki bu düğmeye tıkladığımda ne yapsın? Burada gördüğünüz gibi birçok seçenek mevcut. Sonraki slide, önceki slide, ilk slide, son slide, görüntülenen son slide, gösteriyi bitir, başka bir dosya veya internet adresi çalıştırsın gibi komutlar ekleyebiliriz. Biz slide seçiyoruz. Sunumun içindeki slide sayfalarını gösteriyor. Bu düğmeye tıkladığımda beni Windows işletim sisteminin olduğu slide'a göndersin. Buradan slide'ımı bulup seçiyorum. Ön izlemesini sağ tarafta gördüğünüz gibi bu slide'a göndermesini istiyorum. Tamam diyorum ve tekrar tamam diyorum. Ve bu düğmemin üzerine sıralama yazıyorum.
Gördüğünüz gibi düğmeye tıkladığımda yukarıda biçim sekmesi görülüyor. Buradan ben şekil ekleyebilirim, şekli düzenleyebilirim, metin kutusu ekleyebilirim, şeklimin temasını, rengini, ana hattını, efektlerini ayarlayabilirim. WordArt stillerinden yazımın temasını, rengini, ana hattını, efektlerini ayarlayabilirim. Sayfada bulunan diğer nesnelere göre düğmemi öne getirip arkaya gönderebilirim veya sayfama göre hizalama yapabilirim. Dilersem şeklimin boyutunu buradan ayarlayabileceğim gibi kenarlarındaki noktalardan tutup da boyutlandırma yapabilirim. Ardından tekrar ekle sekmesine geliyorum. Şekillerden boş eylem düğmesi seçiyorum. Tekrar bir eylem düğmesi daha oluşturuyorum. Eylem ayarları penceresi geliyor. Buradan bağlantı kurmak için köprüyü seçiyorum. Buradan tekrar slaytları buluyorum. Bu sefer beni grafiğimin olduğu slayta göndermesini istiyorum. Şu şekilde ön izlemesini gördüğünüz gibi tamam diyerek oluşturuyorum. Ve grafikler ismini veriyorum. Metin yazmamın sebebi, yani isim vermemin sebebi bir karışıklık çıkmasın, nereye ait olduğunu görebilmek için. Ben bağlantı kurduğum slaytlardan ana slaytıma dönebilmek için de eylem düğmesi ekleyebilirim. Bunun için bağlantı kurmuş olduğum sayfamın birine geliyorum. Buradan ekle sekmesinden, şekillerden bu sefer hazır bir eylem düğmesi seçiyorum. Şu şekilde ileri eylem düğmesi. Sayfamın alt kısmına gördüğünüz gibi faremin sol tuşuna basılı tutarak yerleştiriyorum. Eylem ayarları penceresi geliyor. Buradan köprüyü, buradan slide ve Windows 10'umun bulunduğu, yani şurada görebilirsiniz sayfa sayılarını. Şuradan Windows 10'un bulunduğu slide'ı seçiyorum ve tamam diyorum. Tekrar tamam diyorum. Gördüğünüz gibi eylem düğmemi oluşturdum. Diğer bağlantı kurduğum sayfama geliyorum. Ekle sekmesinden, şekillerden yine aynı eylem düğmemi seçiyorum ve sayfamın alt kısmına faremin sol tuşuna basılı tutarak oluşturuyorum. Bu sefer fare tıklaması değil de fare üzerine gelindiğinde sekmesini seçiyorum. Buradan aynı şekilde köprüyü, slide ve tekrar Windows 10'umun bulunduğu slide'ımı seçerek tamam diyorum. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Şimdi slide gösterisi ile başlatarak deneyelim.
Sıralamaya tıkladığımda beni Windows işletim sistemlerinin bulunduğu sayfaya yönlendirme yapması gerekiyor. Tıklıyorum ve evet, doğru slayta yönlendirdi. Geri dönebilmek için eylem düğmesine, buradaki eylem düğmesine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi Windows 10 sayfasındayım. Grafiklere tıkladığımda beni grafiklerin olduğu sayfaya yönlendirmesi gerekiyor. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi grafiklerin olduğu sayfadayım. Geri dönebilmek için eylem düğmesine tıklamak yerine fare ile üzerine gelmek yeterli olacak. Çünkü ayarlama yaparken hatırladığınız üzere eylem ayarları penceresinden o şekilde ayarladık. Fare ile üzerine geliyorum ve gördüğünüz gibi Windows 10 slaytına döndüm. ESC tuşu ile çıkıyorum. Eylem düğmelerim doğru şekilde çalışıyor. Eğer değişiklik yapmak isterseniz, değişiklik yapmak istediğiniz eylem düğmesine tıklayıp ekle sekmesinden bağlantılar kısmında burada gördüğünüz eyleme tıklamanız yeterli olacak. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi eylem ayarları penceresi geliyor. Buradan ayarları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi ise eylem düğmelerimizi sayfalarımıza uygun şekilde düzenleyelim. Bu eylem düğmemizin biçim sekmesinden temasını değiştirelim. Buradan bu şekilde alt kısımda ön izlemesini gördüğünüz gibi ve ben bu temayı seçiyorum. Ve boyutunu biraz şu şekilde değiştiriyorum. Biraz büyütüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi sayfama daha uygun oldu. Diğer bağlantı kurduğum sayfama geliyorum. Eylem düğmemi seçip biçim sekmesinden bu eylem düğmemin temasını da aynı şekilde bu temayı yapıyorum ve boyutunu biraz artırıyorum. Ve gördüğünüz gibi sayfama daha uygun oldu. Ve son olarak bu sayfama geliyorum. Eylem düğmeme tıklayarak biçim sekmesine geliyorum. Bu eylem düğmemin yazı stillerini değiştirmek istiyorum. Şuradan WordArt stillerinden ön izlemesini şu şekilde eylem düğmemi biraz kenara alayım. Şöyle ön izlemesini görebilmemiz için eylem düğmeme tıklıyorum. Biçim sekmesinden şu şekilde ön izlemelerini yan tarafta görebilirsiniz. Ve ben bir şekilde WordArt bir stile ekliyorum. Ve diğer eylem düğmesi için de aynı WordArt stilini ekliyorum. Şimdi de gelelim eylem düğmelerimizin şekillerini değiştirmeye. Düğmemi seçiyorum. Biçim sekmesinden şekli düzenle, şekli değiştir diyorum. Buradan istediğimiz bir şekli seçebiliriz. Ben şu şekilde bu şeklimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi şeklim uygulanıyor. Diğer eylem düğmeme geliyorum.
Biçim sekmesinden şekli düzenle, şekli değişti ve bu sefer bu şeklimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi şekillerimizi düzenledik. Şimdi gelin bu bölümde neler yaptık hep birlikte bakalım. Slide gösterisi ile başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu sayfamıza iki tane eylem düğmesi ekledik. Ekle sekmesinden düğmelerimizin üzerine yazı yazarak isim verdik ve şekillerini değiştirdik. Sıralama eylem düğmesine tıkladığımda Windows işletim sistemlerinin olduğu sayfaya yönlendirme yapıyor gördüğünüz gibi. Buradaki eylem düğmemizin temasını değiştirdik ve boyutunu biraz arttırdık. Bu eylem düğmeme tıkladığımda ana sayfama, yani Windows'un olduğu sayfaya geçiş sağlıyorum. Grafikler eylem düğmesine tıkladığımda gördüğünüz gibi grafiklerimin olduğu sayfaya yönlendirme yapıyor. Buradaki eylem düğmemin de temasını ve boyutunu değiştirdim. Buradaki eylem düğmemin üzerine fareyle geldiğimde gördüğünüz gibi Windows'un bulunduğu sayfaya, yani ana sayfaya yönlendirme yapıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde ekle sekmesinden şekillerden eylem düğmeleri ekledik. Eylem düğmelerimizi biçim sekmesinden temalarını, renklerini ve şekillerini değiştirdik. Bu bölümde anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.